Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çizgi filmlerini göstereceğim. Nasıl on yedi elli beşte Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu var. Burada on dokuz yirmi geçte Kafta Masalları var. on sekiz otuzda Trafik Tayfa. yirmi beş yirmi beş geçte de Haydi var. on dokuz onda da Babanın Gölgesi bin dokuz yüz on beş var. on dokuz otuz beşte Rafadan Tayfa var. yirmi sıfır sıfırda İbi Galaktik Serüven var. yirmi yirmi beşte de Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu var. Kaç kere koymuşlar? Dört kere koymuşlar Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu'yu. Hadi şimdi, hadi şimdi devam edelim. Burada sıfır sıfır yirmide Aslan'ın deney odası var. Aslan'ın yerinde. Burada sıfır kırk beşte Doğru var. Burada da sıfır bir onda Elif ve arkadaşları var. Ama onun gitmesi lazım çünkü ben Elif ve arkadaşlarından korkuyorum. Çünkü bu çizgi filmi eskiden seviyorum ama artık sevmiyorum. Şimdi B otuz beşte Masa ve Bulut var. Burada iki sıfır sıfırda Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu var. Burada da akıl, e, sıfır beş, e, sıfır beşte akıllı tavşan mumu var, hatırlarsınız. Burada sıfır beş ellide Aybek var. Eymen'in içimin olduğu yerde. Bir de altı sıfır beşte Çocukçuk var. Burada Aybek var. Yeni bölüm yapmışlar ama. sıfır üç elli beşte Ege ile Gaga var. Ama bunlar ama bu ben bu hallerini istemiyorum. Yani saatlerini. Dur. Şu hallerini istiyorum. Yoksa istemeyeceğim ya. Bir de cumartesi günü de size bir şey size iki Mayıs'ta bir şey göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Sihirli annem boyama yapacağım.
Z takımı yayından kaldırılıyor ve yerine bunlar geliyor. Doğru. Kaptan Pengu arkadaşları da yayından kaldırılıyor.
Sihirli annem Dudu, çilek,
Ama Kaptan Pengu arkadaşları e, sabahları oynuyor artık Kaptan Pengu arkadaşları.
Dudu, çilek ve Ceren'in boyama resimleri.
Geceleri bile oynuyor. Hep de şey göstereceğim arkadaşlar. Bir de görmüş olduğunuz gibi Max ve Maestro da yayından kaldırılmış.
Walk your body, money, come on, come on, gallery.
Ve yerine hep ekip Siberay koymuşlar.
Walk your body, money, come on, come on.
Arkadaşlar, ekip Siberay, Keribar ile Boncuğu yayından kaldırın ya. Bu on dört otuz beş hafta sonları yayın saatleri oldu.
Walk your body, walk your body, money, come on, come on, gallery.
E bu ekip Siberay'ı istemiyorum. Z takımı Cuma günü Z takımı geri gelsin.
Walk your body, walk your money, come on, come on, gallery.
Cuma günü yayından kaldırılmasın. Hep de şey göstereceğim arkadaşlar.
Walk your body, walk your body, walk your money, come on, come on, gallery.
Teknofest bölümleri yapmışlar ama. Bir de gördüğünüz gibi Elif ve arkadaşları da yayından kaldırılmış. Bir de Trafik Tayfa da yayından Dur.
Gamze Karton çizim.
Bakayım. Bakın göstereyim. Bir de şey göstereceğim arkadaşlar. Bir de gördüğünüz gibi Dijital Tayfa da yayından kaldırılmış. Ama Dijital Tayfa geceleri oynuyor artık Dijital Tayfa. Ha bir de şey göstereceğim arkadaşlar. Gördün, bir de gördüğünüz gibi Tuhaf İşler takımı da yayından kaldırılmış. Ve yerine bunlar geliyor ya. Tuhaf İşler takımı e, e, Z takımı e, ge, geri gelsin mi? E, e, ekip Tuhaf İşler takımı geri gelsin. Perşembe günü yayından kaldır. Perşembe günü yayından kaldırılıyor. Ben geri istiyorum Tuhaf İşler takımıyı. Perşembe günü yayından kaldırılmasın. Z takımı da. Z takımıyı geri istiyorum.
Hani sen, hani ben Gamze Karton'a gideceğim ya,
Z
Çok tatlı, çok tatlı, çok şirin bir kız.
baksana yazmışım ha.
Gelir gelmez yanaklarını sıkıp öpeceğim ya.
ben bilmiyorum.
Aşırı heyecanlıyım.
Z takımı geri gelsin ama cum. Siz, arkadaşlar lütfen Z takımı geri gelsin. Lütfen bana yardım edin. Tuhaf Z takımı ve Z takımı ya geliyorsun ya da yorum yazsın. Z takımı geri gelsin Cuma iki Mayıs'ta. Cuma günü yayından kaldırılmasın. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Yarından itibaren görüşmek üzere. Bir de Skelet Sirbeş'in dördüncü bölümüne oynayacağım. Ama Mobizen YouTube kanalından. Şimdi hoşçakalın.